Emekli zammı ve memur zammı 2023 rakamları netleşiyor. Nihai rakam içinde artık Aralık ayı enflasyonu bekleniyor. Dün TÜİK Kasım 2022 enflasyon rakamlarını açıkladı. Bu kapsamda en düşük SGK Bağkur emeklisinin maaşının 5000 lira olması bekleniyor. İyileştirmelerle birlikte bu rakam 7000 ila 7500 liraya çıkması tahmin edilebilir. Fakat asgari ücretle halen arasındaki mesafe ve makas daralmadı. Şu sebeple asgari ücretin 8500 ila 10.000 lira civarında tahmin edersek eğer, iyileştirmeler ki bunu gösteriyor, 9000 net diyebilirim ben kendi kanımca. En düşük emekli maaşı bile bu rakama yaklaşamayacak. Emekli maaşı 7000 lirada kalacak. Asgari ücret 9000 lirada kalacak. Gene emekli ve asgari ücretin arasındaki fark bir türlü kapanmadı. Bu fark hala neden kapanmıyor anlamış değilim. Yıllarca emeklilerimiz bu ülke için çalışıp kendini yormadı mı? Gençliğini heba etmedi mi? Yıllarını feda etmedi mi? Bence asgari ücret seviyesinde olmalı. Belki asgari ücretten bir tık fazla olabilir. Çünkü yaşlılıkta gerekli olan ilaç malzemelerinin biliyorsunuz ne kadar pahalı olduğunu. Bunlar da illaki gerekli olacak bazı şahıslar için. Fakat ve lakin bu hiçbir şekilde düşünülmüyor. Gene üstüne çize çize söylüyorum. En düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalı. Fakat ve lakin 5000 lirayla 7000 lira arasında gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.